MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Öcalan çıkışı sonrasında ilk kez bugün konuştu. Terör örgütü PKK'nın Türk'ün de Kürt'ün de düşmanı olduğunu söyleyen Devlet Bahçeli, TUSAŞ'a yönelik saldırının terör baronlarının emriyle gerçekleştiğinin altını çizdi. MHP lideri Bahçeli bu kanlı mesaj ayaklarımızın altında çiğnenmiştir dedi.
PKK, Türk'ün de Kürd'ün de hatta yaşayan her canlının da düşmanıdır. Bölücü terör örgütü PKK'nın efendileri, Sayın Cumhurbaşkanımızın BRICS toplantısına katıldığı gün, bizim de salı günkü tarihi çıkışımızın hemen ardından Türkiye'ye terör baronlarının talimatıyla kanlı mesaj vermişlerdir. Bu kanlı mesaj ayaklarımızın altında çiğnenmiştir.
Siyaset gündemine bomba gibi düşen Öcalan çıkışı sonrası ilk kez konuştu, dikkat çeken mesajlarını sürdürdü.
Hiç kimse bizimle Türklüğe hizmet kulvarında milletseverlik ve vatanseverlik yarışına girmesin. Bunlar altından kalkamayacakları, hayat ve siyaset mazisiyle ispat edemeyecekleri söz düellolarına, siyasi şovlara, iplikçi kavgalarına, yağlı urgan ölçüştürmeye heves etmesinler.
MHP lideri Devlet Bahçeli, Ziya Gökalp Sempozyumunda konuştu.
Siyonist terör çetesi Anadolu'yu çevrelemek maksadıyla küresel cinayet ve rezalet mekanizmasında toplaşan diğer Türkiye düşmanlarını yedeğine alarak üzerimize gelmeyi planlıyorlar. Gazze'yi yurdumuza taşımak istiyorlar. TUSAŞ tesislerine yapılan terör saldırısı PKK, YPG, PYD'nin kimlerin maşası olduğunu açıklıkla gözler önüne sermiştir.
TUSAŞ'a yönelik terör saldırısını hatırlattı, kendisine yönelik Öcalan eleştirilerine de yanıt verdi.
Yeri gelir nesilden nesile geçerek bize emanet eden Yesevi elini uzatır, Yunus tebliğini yapar, Mevlana hoşgörüsünü gösteririz. Yeri gelir yumruğumuzu tuğ gibi havaya kaldırır, çetin hesabı en ağır düzeyde göresiye kadar bir daha indirmeyiz. İndirdiğimiz zaman da sadece ve sadece hainlerin kafasının kırılacağı andır. Bu kategoriye girenler sağduyulu tavrımıza yanlışa yormasınlar.
Bölgesel gerilimlere dikkat çekti Bahçeli, kardeşlik vurgusu yaptı.
Türk ile Kürtlerin birbirini sevmesi her iki taraf için hem dini hem de siyasi bir farzdır. Kürtleri sevmeyen bir Türk varsa Türk değildir. Türkleri sevmeyen bir Kürt varsa Kürt değildir.
Ve İsrail'in İran'a yönelik saldırıları, Bahçeli asıl hedefin Türkiye olduğunu söyledi.
İran'ın vurulması Bölgesel refleksleri doğacak irili ufaklı tepkileri tırmanan gerilimin hatlarını kontrol edecek eylemsel simülasyondur. Adım adım vatanımıza ulaşacak ve musallat olacak Davut koridorunu aktife etmek için fırsat kollayanların ABD destekli İran saldırısı ara bir istasyondur.